Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bahar çiçeği gibi bir modelle, lif modeliyle geldim. Biraz sert sevenler için tamamen kendim tasarladım. Ben çocukluğumdan beri örgü yaptığım için bir modeli yaparken başka bir modele dönüştürüp model çıkartabiliyorum, tasarlayabiliyorum. Bence çok güzel oldu. Renkler, istediğiniz rengi uydurabilirsiniz. Sadece iki renkte yapabilirsiniz. 5 renkte yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Bu kare olanı. Şu buğday başağı modellerini daha önce çektim. Kanalımda var. Bu uzun olanı. Bu kare olanı. Şöyle kese şeklinde de yaptım. Şimdi kare olan zaten belli nasıl yapıldığı. Şimdi anlatacağım. Büyükle kadar zincir çekiyorum. Üstüne modeli uyguluyorum. Şu da şöyle uzun örüyorum. Şöyle büküyorum. Ağzını beyazla toparlıyorum. O da kanalımda var. Uzun olanı. Yani kese olanı. Şimdi şurayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Şurayı göstereceğim. Modeli koyacağım. Biraz da nasıl bitirdiğimi anlatacağım. Şimdi şunu biraz çekeyim. Ya da şöyle üstünde anlaşılır mı? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ister zincir çekip üstüne yapıyorum. İstersem de şöyle elime doladım. Sağlam olsun diye şöyle kaç defa olması çok önemli değil. Şuranın ne kadar kalın olduğunu, hatta biraz fazla dolamışım sanki. Şöyle elime doluyorum. Şöyle başlıyorum. Şöyle sık iğne ile dolduruyorum.
Tamamını doldurup geleyim. Şimdi bu halkayı sık iğneyle dolandım. Şuraya battım. 2 zincir çektim. Şöyle önüne trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Bir delik atlayıp şurayı bir delik atlamayayım. Sıkı yapsam delik atlamak olurdu. Ben bunu belki sökerim diye çok şey yapmadım. Dolguyu sıkı doldursaydım bir delik atlasam da olurdu. Sıkı doldurmayınca 5 tane ördüm. Şimdi geri dönüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektim. Aynı deliğimin içine battım. Şu kenarlardan artırma yapacağım. 2 zincir çektim. Şu trabzanımın üstüne battım. 2 zincir çektim. Şuraya battım. 2 zincir. Şu sondaki zincirime de batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektim. Aynı köşedeki trabzanımın içine battım. 2 zincir çektim. Şu kenardaki 6 zincirimin ikisini buraya bırakıyorum. Birazını kenara bırakıyorum ve şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar yine çekiyorum. Burada artırmayı gösteriyorum ben size. Ne kadar en istiyorsam o kadar artırma yapıyorum.
Bu size kalmış. Ben bunun kenarına beyaz geçeceğim. Dolanacağım beyazla son bitirince. Ondan sonra da şu şekilde kenar yapacağım. Enine kadarmış. Bir karış yok. Şimdi şurada modeli göstermeyi anlatayım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektim. İstediğim ene ulaşınca model göstermeyi gösteriyorum şimdi. İki defa üstüne doladım. Şuraya artırmayı bırakınca şuraya batmıyorum. Bir ilerikine batıyorum. 2 zincir çekiyorum. 2 defa doluyorum. Aynı yere şu şekilde batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Üstüne 2 doluyorum. Her trabzanıma şöyle 2 defa batıyorum. Pardon, bir tane atlamışım. Bir trabzan atlayıp ikinci trabzanıma yapmışım. O zaman fazla olacak. 2 doluyorum. 2 zincir. Birini atlayıp buna yapmışım. 1, 2. Şimdi 2 zincir çekip şuraya da batıyorum. Şöyle. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekip üstüne doladım, geri döndüm. Şöyle çevirdim. Şuraya 2 tane batıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 veya 5. 5 zincir çekiyorum. Şuraya batıyorum. Üstüne doladım. Biraz dolgulu olsun diye iki defa batıyorum. Fıstık yapıyorum yani. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya batıyorum. Üstüne doladım.
1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şu tarafa geçiyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 3 bir tarafına, 3 bir tarafına yapıyorum. 5. Şöyle bir zincir çektim şuraya. Şöyle döndürüyorum. Şuna batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Üstüne doladım. Şu tarafını çeviriyorum. Şuraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 3 bir tarafına, 3 de bu tarafına. Bir zincir çektim, şuraya battım. 2 zincir çektim. Üstüne attım. Şuraya battım. Şimdi başka bir ipime geçeceğim aslında. Ama geçmeyeyim. Ya da geçeyim. Şöyle 2, 3, 4, 5. Üstüne iki defa doladım. Şuraya batıyorum. 1, 2.
1 2 şuraya batıyorum. İki defa da çekiyorum. İki defa doluyorum ve iki defa da çekiyorum. Bu ipim biraz daha inceymiş. Şu araya batıyorum. 1 2 1 2 şuraya şöyle batıyorum. Şimdi 1 2 3 4. Şuradan dönüyorum. Tam üstüne getirmiyorum çiçeğimi. Dönüyorum, şuraya batıyorum. Şu zincirimi de 5 4 değil 6 çekecektim. Şöyle battım. Şimdi bir zincir çektim. Üstüne doladım. Şöyle çevirdim. Şu araya gelene çiçek yapıyorum. Zincirli olunca çok yumuşak değil, biraz sert. 1 2 3 4 5. Şöyle çeviriyorum. Şimdi şuraya bir zincir çekiyorum. Şuna batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve şuna yine dolgu yapıyorum. Bu anlaşılmıştır diyerek şöyle. Şimdi biraz da bunun üzerinden göstereyim.
Şimdi şunu da anlatayım. Ne kadar büyüklüğünü istiyorsam o kadar zincir çektim. Üstüne trabzan yaptım. Daha üstüne modelimi koydum. Az önce koyduğum gibi kare şeklini alınca kenarına tekrar iki defa beyazla dolandım. Tekrar kenarını ördüm. Şimdi şunu da istediğim enliliğe ulaşınca model koyduğum gibi koydum. Şimdi bir sıra burada, bu çiçeğimi bir sırada burada yapayım. 3, 4, 5, 6. Şimdi üstüne doladım. Şuraya batmıyorum. Şuraya batıyorum. Model koyuyorum. 2 zincir çektim. Üstüne iki defa doladım. 3 defa da çektirdim. Şöyle örüyorum. 2 zincir şu arada da örüyorum. Şu şekilde bir çiçeğin üstüne bir araya bitirip geleyim. Sonuna geldim. 2 zincir çektim. Üstüne doladım. Şuradaki zincirime şöyle batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Geri döndüm. Şimdi şu kenara çiçeğimi koyacağım. Çünkü altındaki çiçeğin üstüne denk gelmiyor. Şöyle üstüne doladım. 5 zincir. Şurayı şöyle çeviriyorum. Şu tarafına alıyorum.
Bir zincir çektim. Şuna battım. Şu üstüne tek şey trabzan geliyor. Çiçeğin arasına çiçek geliyor. Tekrar şuna yine öreceğim. Anlaşılmıştır diyerek bunu bitirip geleyim. Ben bu tarafına kadar geçtim. Buraya ışık geldi. Şimdi şurayı yapacağız. Uzunluğu yeter dedim. Şuraya 5 zincir çektim. Şöyle önüne trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Şöyle zincirimin geldiği yere 2 zincir aralıklarla gerdirmeden denk gelen yere şöyle trabzan batıyorum. 2 zincir çekip şöyle aralıklarla batıyorum. Şuraya da batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şuna değil, şuna battım. 1 2 trabzanlarımın tepesine batarak Bu tarafa geçip geleyim. Geçtim. 1, 2, 3, 4, 5. Zincir çektim. Şu deliğe değil, bir ileriki deliğe batıyorum. Şöyle eksiltmeye başladım. Şunun gibi eksilte eksilte bitecek. Daha fazla devam etmeyeyim. Nasıl yaptığımı anlatayım. Kenarlardan eksilte eksilte 5 kalacak. Şuraya bunun sapını biraz uzun yapmışım. Şu uzunlukta zincir örersiniz. Şuraya bağlarım, üstüne doldururum sık iğne ile. İki defa kenarını dolanırım. Daha üstüne de şundan yapacağım. Onu da şunun üstünde göstereyim. Bunun görsellerini de Örgüyle Terapi Instagram kanalımda paylaşıyorum. Şimdi aynı bunun yaptığım gibi dolduracağım. Şimdi şurada bir delik atlıyorum. Şuradan şöyle örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya batıyorum. Aynı deliğin zincirimin, iki zincirimin içine trabzan yapıyorum. 5 zincir çekip şuraya batıyorum. Buraya 5 defa aynı işlemi yapacağım. Şöyle 5 defa aynı yere battım. Bir delik atlıyorum. Zaten şöyle yaparsanız şey yapar. Çok dolgulu, kalabalık olur. Bir delik atlıyorum. Bir ilerikine batıyorum. Şöyle üstüne doladım. Bir delik atlıyorum. İkinci deliğime yine trabzan yapıyorum. 5 zincir çekip şuraya batıyorum. Bir tane daha yapalım. Biraz örgü bilenler zaten hemen çok bakmaya gerek olmuyor. Bilmeyenler de biraz dikkatli bakarsa öğrenir.
Şimdi bir delik atlıyorum. İkinciye üstüne atmadan batıyorum. Üstüne doluyorum. Bir delik atlıyorum. Şu şekilde devam ediyorum. Şurayı bitireceğim. Ve aynı şekilde şunun kenarını da beyazla dolanacağım. Eğer ensiz hissederseniz beyazı 3-4 defa dolanabilirsiniz. Şu kese şeklinde eğer ipim aynı iplerimden yeterse kesesini de örerim takım. Onu da şu kadar zincir çekerim. Üstüne modeli uygularım. Uzun örerim. Şuraya şöyle toplarım. Ağzını şu şekilde örer. Şuraya da aynı şeyinden zincir çeker, süs yapar, bitiririm. Bunu tekrar çekmeme gerek yok. Bunun yapılışı kanalımda var. Şu bir önceki takımın hepsini ayrı ayrı çekmiştim. Ama bunu bir tane göstereyim dedim. Modeli göstereyim diye. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.